Ben geldim. Evet, bu ikinci video. Bugünkü videomuzda A101'in ürünlerini ve BİM'in ürünlerini karşılaştıracağız deneyerek. 10 tane ürün belirledik. Bunları deneyerek, test ederek, işte tadarak, işte dışındaki ambalajına bakarak, kalitesini kontrol ederek karşılaştıracağız ve tarafımızı seçeceğiz. Bunu yaparken kardeşlerim de yanımda olacak. Onlar da deneyecek. Kameraman tabii ki küçük kız kardeşim, yani ikinci kız kardeşim. Birinci videomla ilgili bir açıklama yapacağım. Birinci videonun sonu gelmedi. Çünkü hem tarifle ilgili bir sıkıntı oldu, hem de ben telefonu böyle dik tutarak çektiğim için düzgün çıkmamış. Kafam hani gözükmüyordu. İşte yaptığım şeyler gözükmüyordu. Onun için bayağı bir zorlanmıştım. 2 saat falan uğraştım. Ağlamalık oldum. İşte videoyu yapamadım. İşte o kadar emek verdim, çektim, videoyu yükleyemeyeceğim diye. Sonra artık birleştirmeye çalıştım yapabildiğim kadar. O yüzden videonun sonu gelmedi. O yüzden sizden özür diliyorum. Bu videonun sonu gelecek inşallah. Bu video ve birinci videom çok sevildi, izlendi. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. TikTok'tan büyük bir katılım olmadı. O yüzden biraz üzgünüm ama kendi akrabalarım olsun, arkadaş çevrem olsun YouTube'a başlamama, tarif videoları çekmeme çok sevindiler. Hepsine kucak dolusu sevgiler. İkinci olarak söylemek istediğim neydi? Videolarımın daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen önceki videolarımı izleyin ki izlenme sayısı saat olarak artsın ki ben de bu işten bir şeyler başarabileyim. Hani bir şeylere emek verdiğim. Evet, şimdi üstümüzü değiştiriyoruz. Cümbür cemaat A101'e ve BİM'e gidiyoruz. Görüşürüz.
Bir şey yapmışsın
Nereye gidiyoruz değil mi?
Nereye mi gidiyoruz? Bir de gidiyoruz.
Mekanın sahibi geldi.
Bak gölgeye koy sonra şey.
Üstümüzü de yaptık, bekliyoruz.
Bana
Ceylin.
Şimdi BİM'in cipsi bu oluyor. Bunu alalım.
Hepsini aldım.
Evet. Bunu iki aldık. Kazandibi alıyoruz. Fiyatı 275.
Ceylin. Nasıl? Kınalarını göster. Bu çiğ köfte.
Şimdi o zaman ne kaldı?
Kola kaldı.
Cipsiyi de aldık. Noodle kaldı. Noodle da şurada. Ceylin alsın onu da. Ceylin noodle al gel.
Ama bir tanesini aldım.
Bakın. Tamam.
Bence mango.
Mango ve ananas.
A101'in Ice'si var mıydı?
Bilmiyorum.
Yoksa da yapacak bir şey yok.
Yoksa da yapacak bir şey.
Bir tane Danone alıyorum.
Bana ne? Ben
<laughs> Ceylin.
aksine bebek bisküvisini çok seviyorum. Ayran.
Yasaklanan ayran reklamı.
<laughs>
Hadi.
O zaman kola yerine bakalım. Yok ben yiyeceğim. Yok ben yiyeceğim.
Tamam. Tamam.
Kolay gelsin. Hadi gidelim. Reklam koyuyoruz. Ceylin'e çeyiz alıyoruz. Alalım mı?
Güzelmiş. Ama şey istemiyorum.
Bence güzel ama ne işe yaradığı pek ne çıkmıyor.
Gizem abla lafımı geri alıyorum.
Sunum sunum.
Gizem abla lafımı geri alıyorum. Bu sana benziyor.
Ya şuradan bir uçakla mı durursun? Kapat. Bu mu?
Ben de fıstıklı al.
Bir tane fıstıklı mı?
Aynen.
Bu mu?
Hı hı.
%15 fıstık yani. Fıstık yok gibi.
Siz yürüyerek mi gidiyorsunuz?
Ay iyi kız gibiymiş.
Bence bırak.
Hı. Çiğ köfte, çiğ köfte.
Allah ayranı getirmeden patlatacağız galiba.
Hadi. Anahtarı al.
Konuşamadım da. Hava sıcak esiyor. Hoppa! Santimemiş.
Bunu her geldiğimiz yere gelmek zorunda.
Ay yandım.
Oğlum siz şimdi de A101'e geldik. Daha ne indirim neymiş şey? Lan elleme ya. Üf.
Al ya.
Benim diğerleri var.
Dezenfektan. Var var var.
Banyo yapmam lazım.
Gözün mü görmüyor? Gözün mü görmüyor? Dezenfektan var ya burada. Ayağımı da acıttım onun yüzünden. Ben aldım zaten. Burnumu da açtı. Midilliler.
<laughs> Bak.
Ben de bilmiyorum.
Ceylin kendine şey zaten.
Ya yok.
A101'in ürünleri hiçbir zaman değişmiyor.
Ya sırada sen varsın. Ama bak dondurma yapacağım mı?
Şu an rengi çok güzel değil mi? Aa çok tatlı. Kaç paraymış?
Pandiş var. Ben de
Çok pahalıymış ha.
Panda beslenme kutusu. Ya Allah seni.
Allah.
Şu değil mi? Okulun şu.
Niye yazmıyor?
Arkadaşı.
Boyum yetmiyor. <laughs> Öyle. Tamam oradan da.
A101'in Ice'si bu. Değil mi?
Ama çok da büyükmüş. Evet, sıra şeyde.
Başka ayran.
Ayran küçük yok. Büyük var.
Ayran yok mu?
Büyük var.
Ayran böyle var.
Ha, bir de öyle var.
Şu lan ayran.
Allah görmüyor. Gözümün önündeki şeyi görmüyor.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Çekilsene ya.
Gel.
Danone. Danone bu. Danone.
Arkada kazan bibiler var. Danone burada.
Danone nerede? Danone. Evet, çilekli Danone alıyoruz yine.
Danone.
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 Ya Danone ya.
Danone. Al ekler.
Ekler hanımdan.
Şey kazandibi.
Kazandibi.
Bu da var.
Bu da Eker.
Yok.
Bence kaliteli bir şey.
Bak bu da kazandibi.
Neden olmaz?
Burada bir tane daha kazandibi.
Hani?
Ben bunun hiç yemedim ama tadına bakacağım.
O şey salak.
Tamam bu da kazandibi.
Kazandibi değil o, sütlaç. Akıl. Akıl nerede bakayım?
Yok.
Oldu. Ice aldık. Noodle aldık. Kazandibi aldık. Ekler aldık.
Peki.
Süt.
Cips kaldı.
Danone'yi aldık. Cips şey.
Evet onlar işte.
Ama.
Motorlu olan.
Motorlu mu?
Aa kızlısı da var.
Unicornlusunu al. Unicorn al.
Unicornlusunu al.
Bilmiyorum. Al iki tane alayım al. Fakirler.
İşte.
Çiğ köfte aldık. Çiğ köfte.
Öbürü olmadığı için bunu alıyoruz. Aynı şey zaten. Yani.
Samba ki.
Samba.
Aa orada bir tane daha samba var. Yeşil. Ama o da samba.
Bu üç
Çikolatalı.
Ver bakayım.
Aha elimde. Bunu deneyeceğiz.
Tut bakayım. Elime yapışmaz ama.
Tamam tamam.
Neyse bunu denemek için alıyoruz. Sadece denemek için.
Deyince.
Sütlü ve fındıklı. Öyle almadık mı?
Hı hı. Diyeti bozdum.
Evet. Çok var. Süt.
Aldık gidiyoruz.
Evet.
Çekiyor musun?
Evet.
Alışverişimiz bitti. Bence A101 biraz daha pahalı geldi değil mi Ceylin?
Evet 40 lira.
Ama bir şeyler daha aldık. Bence BİM'in ürünleri daha ucuz gibi.
Aynen.
Bakacağım. İkisi de aynı gibi duruyor. Ama burada daha çok ürün var. Bakacağız artık ne olacak.
Neden? Çünkü bir şeyler daha aldık A101'den.
Motor çekme ya.
Evet bizim mekan.
A101 harca harca bit.
Girişi falan yok.
İşte açık arabamız var. Şimdi geziyoruz.
Beleşten.
Evet.
Evet arkadaşlar görünüyor geziyoruz size.
İha. Yani şarkı giderse biz çok zorunda kalacağız.
Ne yapıyorsun Ceylin? Kafasına güneş geçmesin diye yaptığı şeye bak.
Çok sıcak hava.
Allah çok versin. Hava kaç derece? 40 var mı?
40, 50, 60, 70 olabilir.
Gizem'e çok benziyor.
Önce Bim'in çiğ köftesi.
Oldu. Güzel.
Kokusu nasıl sence? Önce kokusuna bakın. Şurada da sosları var.
O zaman yedi.
Sosu da batırabilirsiniz. Önce ben de kaşıkla deneme yapacağım. Kokusu güzel gibi. Sosu da sosunu beğenmedim.
Ellerim battı ya.
Çok yapış yapış bir tadı var. Bu Bim'in çiğ köftesi. Şimdi şunu şöyle keselim iki dakika.
Yaprak sarıyor gibi.
Önce bunun sosu.
Acı mı? Bilmiyorum.
Sosu güzel değil. Ve biraz daha acı.
Çok kuru.
Ya ekmek ve ekmeksizin arasında pek fark yok diye düşünüyorum. Önce Bim'in A101'in ayranı. Alın bakayım. Çok içmeyin, öbürünü anlamazsınız. Bence güzel. Ve Bim. Bu biraz daha çok şey böyle. Sulu. Sulu gibi yani.
Sulu.
Ama bu daha güzel.
Bu daha güzel.
Hangisi daha güzel?
Bu.
Bim'inki mi?
Hı hı.
Beğendiğiniz tarafı aklınızda tutun.
Bıyık oldu mu?
<laughs> Şimdi kalmasın, yemiyor musun?
<laughs>
Bu A101'in Danone'si çilekli. Alın siz bunu yiyin.
Açtınız.
Kokusu çok güzel.
Bu çok
Yok, kapatmam gerekiyor. Uy.
Su gibi.
Al ye bakayım.
Ne ya?
Güzel değil mi?
Değişik bir şey.
Çok sıvılaşmış.
Bozuk mu acaba?
Biraz karıştırın.
Sıvılaşmamış da.
Bakayım ben de.
Su gibi olmuş.
Bak bakayım.
Su gibi olmamış.
Ama böyle karıştırmanız lazım.
Çok kötü tadı. Şimdi güzelleşti. Karıştırdım.
Tadını <laughs> beğenmedim.
Ben de beğenmedim. Ama yenilir.
Kapatma hemen şeyinkini deneyelim.
Ben de
Yani çocuklar yer mi bilmiyorum ama ben yemem yani. Bu da Bim'inki.
Ben bir seçerim.
benimkini seçerim.
Evet, çünkü onlar değil.
Alın bakalım.
Bakalım bakalım. Aç bakayım, ben açamadım.
Bunun rengi beyaz.
Bak bu daha güzel.
Kokusu da değişik.
Şeydi yani.
Tadına bakayım ben.
Ve daha iyi.
Karıştır bakalım. Bence de.
Daha güzel.
Çilek beyaz.
Daha güzel.
Evet.
Aynen.
Kesin.
<laughs> Daha güzel.
Yerim. Vallahi yerim.
Muz gibi tadı var lan. <laughs>
Ama bu muzlu gibi.
Hı hı. Ama bu daha güzel bundan.
Kameraman. Yiyeceğim mi? Bu Bim'in cipsi.
Ketçaplı. Ketçap.
Eyvah, şeyi dökmüşsünüz sosu.
Bakalım. Güzel.
Bence
Bence ben A101'inki diyorum.
Güzel.
denemedik ki daha. <laughs>
Ben denemiştim önceden.
Alın ice'larınızı. Bu Bim'in ice'lisi. Bim'in ice'lisi. Bakalım.
Ben şimdi denedim şu.
Ben de.
Bence o kadar da güzel değil. 101'inkinden böyle tuz kokuyor.
<laughs> Çünkü tuzlu ya, çok normal bir şey.
Alın hepiniz. Ben bu sırada ice'larınızı katayım. Bence bu ice'ı daha güzel gibime geliyor.
Var ya.
Renginden belli. Bu da mango bu arada. Biraz daha büyük sadece.
Bu daha iyi.
Gerçekten bu daha iyi. Ama acı bir tat var bunda.
Evet. Ama bunda başka bir şey var.
Bu çok tuzlu.
Bunda sadece mango var, şunda mango var.
Bence Bim'in cipsi daha güzel.
Tarafını seç.
Ben seçiyorum zaten.
Bim.
Hangi cipsi?
Bimin cipsi.
Hangi cipsi?
Biliyorum ben de.
Bu Bim'in cipsi değil mi?
Bim.
Bu Bim'in cipsi, bu A101.
Bim.
Ice tea.
Hı?
Ice tea. Bu mu?
Hı hı.
Seninki?
A.
A101. Benimki de bu.
2-2.
Bu Bim'in kakaolu sütü Dost. Bunu Ozan içsin. Ben içmem. Çikolatalı süt. Al bak.
Çok güzel.
Güzel mi? Bu biraz daha şey böyle boş gibi. Tok. Tok değil yani. Dolu değil.
Evet. Unicorn.
Hepsini bitirdin mi? Bir de bunun tadına bak azıcık. Hangisi daha güzel?
Bu.
Ceylin sen de bak.
Dökülmüş sosu çiğ köftenin.
İşte dedim.
Hani?
Şurada.
Bir şey olmaz. Güzel mi? Kapat. Şimdi kazandibini deneyeceğiz. Çok güzel durmuyor mu?
Akmış.
Aynen.
O zaman üstündeki şeyi alıyor.
Yavaş Ozan. Tek taraflı.
Güzel anne.
Hı hı. Sütlaç tadı var bunda.
Sütlaç bu. Bu sütlaç zaten.
Nasıl tatlı var.
Açtın mı? Beğenmedim.
Beğenmedim ben de.
O zaman buna bakalım.
Oy, o ne lan?
Şimdiden çok güzel.
Bunun üstündeki <laughs> kötü duruyor ama.
Ama
Daha güzel.
güzel.
Hı hı.
Daha güzel.
Daha güzel. Kazandibinde tarafını seç.
Hı.
BİM mi A101 mi?
A101.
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 A101 tabii ki. <laughs> BİM'in kazandibisini beğenmedim. Şimdi eklere geldi sıra. En sevdiğim bölüm.
Ama A101'in çok güzel tadı.
Biraz erimiş, yapacak bir şey yok.
Benimki bu.
Hava 40 derece.
Antalya'da böyle ya arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Yine bıyık oldu değil mi?
Ağzını aldıktan sonra bir tat yok. Bu da A101.
Ozan yarısını yiyemedi.
Ay benimki daha güzel gözüküyor bence.
Bekleyin, bunu böleceğiz.
Hangisi? Hmm.
Ben A101 diyorum.
Ben bunu çok beğendim.
İlk defa yani ben Bim'inki daha güzel bekliyorum.
Ben benimki diyorum.
Ben bir tane daha yiyeceğim. Paketleme olarak Bim'inki daha bence kaliteli değil mi? Ya bence daha kaliteli duruyor.
Bence de.
Önce fındıklıyı bakalım.
Güzel.
Fındık çok yoğun. Ama tadı güzel.
Beğendim.
Bunun paketi zaten
Sen yalan mı gördün bunu?
değil. Aslında bunu daha yeni almıştık. Erimemesi lazım. Çikolata her türlüsü güzel bence. Ama tadına bakacağız.
Güzel.
Bu ayrı. Şurada bir tuhaf, tuhaf bir şey var yani.
Güzel.
Erimiyor. Erimiyor ağızda.
Beğenmedim.
Bim'e daha önce gittik ama Bim'inki erimemiş. A101 hiç erimiş. Bu tat için özür dilerim. Tadı güzel değilmiş. Hemen oradan çikolata istiyor ya. Tabii ki bu daha kaliteli gibi duruyor.
Bence de.
Bu.
Bu yani.
Bim çikolata çok güzel.
Lezzet olarak Bim kazandı. Bence bana göre. Fiyat olarak da Bim kazandı.
Bir de şeylere bak.
Bir dahaki videoda ne yapalım? Son olarak noodle'lar kaldı. Noodle'ları deneyeceğiz. Çikolatayı doyamayanlar neredeler? İlk defa deneyeceğimiz bir ürün. Deneme ürünü.
Çikolatalı cips.
Çikolatalı cipsi. Hiç daha önce yediniz mi?
Hayır.
Ama ben yemedim. Hayır.
Sen yedim desen zaten.
Hayır.
Aç bakayım avucunu. Kokusu Nesquik gibi kokuyor. Ama cornflakes gibi de kokuyor. Değişik yani. Ben anlamadım ama.
Güzel.
Ben bunu yiyebileceğimi sanmıyorum.
İğrenç.
<laughs> Bu ne lan?
İsmail abi.
Ağzına açıp İsmail veriyorsun. Tadı güzel değil.
En iyisi bu arkadaşlar.
Bu sınıfta kaldı. Beğenen var mı?
Bizimle değilsin.
Hayır.
Hiç kimse.
Gerçekten evet, şu an ikinci gündeyiz. Video çekmek biraz uzun sürdü. Dün ürünleri denediğimizde 9 ürün denedik. Noodle'ları denemedik. Şimdi noodle'ları deneyeceğiz. Onun öncesinde bir şeyler söylemek istiyorum. Önce bunları yapalım. Bu aslında ikisi de aynıymış.
İşte
Hayır ama. İkisi de aynıymış arkadaşlar. İki marketin noodle markası da aynıymış. Ama olsun biz deneyelim. O yüzden birisi fesleğen biri tavukmuş. Ben bunu daha yeni fark ettim. Indomie. Bence ikisi de hani tek marka ama ikisi de birbirinden güzel. O yüzden şimdi bunları deneyip tatlarını hakkında konuşacağız. Ben bu noodle'ı önceden sevmezdim. Şimdi de sevmiyorum ama yeniyor yani. Hazır bir ürün. Ben bu şekilde yapıyorum. Sıcak suyu koyuyorum. 2-3 dakika bekledikten sonra olmuş oluyor.
Bence sossuz daha güzel. Ama sizin için nasıl bilmiyorum. Noodle gerçekten bu aralar çok sevilmeye başladı. Herkes noodle videosu falan çekiyor. Neyse sosunu da koyalım da. Sossuzları çıkalım. Acısını koyma. Koyma. Bir de şöyle bir şey çıkıyor içinden. Bu spesiyelin içinden çıktı.
Onu koy.
Ben bunu sevmiyorum, koymayacağım. Bırakır mısın? İşte bunlar 3 dakika bekleyecek. Ondan sonra tadına bakacağız. Öyle işte. Bunlar oldu. Şöyle çok bakmayacağım. Ozan yan tarafta bekliyor, yiyecek. Bunun tek sıkıntısı geldikçe geliyor. Bence bu ürün nasıl desem, hani normal makarna şeklinde satılsa, bu şekilde satılmasa sağlıklı olur. Ama böyle olduğu için biraz sağlıksız.
Hangisini? Birini mi A101 mi?
İkisi de aynı. İkisi de markası da aynı.
Neden hangisini alayım mesela?
İkisi de aynı markaymış.
Ben kendime afiyet yiyeyim.
Bundan daha güzel bir tat geliyor.
Ben hepsini yiyeceğim için.
Bence bunların markası güzel. Tavsiye ederim. Zaten şu an büyük bir ilgi görüyor. Herkes Noodle'la video çekiyor. Bunda ikisinin de markası aynı olduğu için taraf seçemeyeceğiz. Onu fark edememişiz. Alıştık için bunları. Ben normalde A101'i tercih ediyordum. Zaten hep A101'i tercih ediyorum. Buradan İrem kankama selamlar. Görürse gebertecek beni. Dünkü denemelerimize göre A101'den de beğendiklerimiz oldu. İkisini de beğendiğimiz oldu. Sadece BİM'i beğendiğimiz de oldu. Çoğunluk olarak fiyat konusunda BİM üste çıktı. A101 biraz daha pahalı geldi. Ama bazı ürünler... Evet, videonun sonuna geldik. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Söylemek istediğim birkaç bir şey daha var. Beni Instagram'dan takip etmek, tanımak isterseniz aşağı ismimi bırakıyorum. Link bırakmayı falan daha bilmiyorum. Umarım kendimizi daha çok geliştireceğiz. Kardeşimin hesabını merak edenler için de aşağı bırakıyorum. Daha çok YouTube videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve beni beğendiyseniz, yani videolarımı beğendiyseniz olmadı. Bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğlendiğimiz bir videoydu. Umarım siz de <laughs> eğlenmişsinizdir. Benim bazen çok güldüğüm <laughs> yerler oldu. Bazen şaşırdığım yerler oldu. Bu videoda işte böyleydi. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız. Evet, videoyu bitiriyorum artık. Çok konuştum yine. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın.